Size bir haberim var. Çok güzel bir şey geliyor. Eğlenceli bir şey geliyor. Hemen açıklıyorum. Arkadaşlar, sizler için çok lezzetli bir challenge hazırladık. Çok lezzetli bir challenge deyince aklınıza acaba ne geliyor?
Yemek.
Açık artık.
Değil. Hemen açıklıyorum. Tüm Survivor boyunca biliyorsunuz güzel masalarda ustalarımız sizler için böyle çok lezzetli, harika ödüller hazırladılar. O güzel sofraları da afiyetle yediniz. Şimdi ne geliyor diye de merak ediyorsunuz. Bu sefer sıra sizde diyoruz ve hünerlerinizi ustalarımıza göstermek üzere bir yemek yapma challenge'ı düzenliyoruz.
Benden yiyen öldü abi.
Nasıl olacak söyleyeyim mi? Biz size malzemeleri veriyoruz. Bir alandasınız ama iki takım olarak. Sonra verdiğimiz malzemelerle çıtır tavuk hazırlıyorsunuz.